Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Haziran ayı <coughs> pardon, çok özür dilerim, yine öksürük tuttu beni. Haziran ayı Başak Burcu kahve falı videosu çekeceğiz. Bakalım Başaklar için ne gibi ipuçları vereceğiz Haziran ayına dair. Her şeyin çok güzel olması dileğiyle mutlu, huzurlu, rahat yaşayacağınız bir Haziran ayı geçirirsiniz inşallah arkadaşlar. Akabinde yazı da aynı şekilde aynı güzelliklerde geçirirsiniz. Sağlığınızın, huzurunuzun, rahatınızın yerinde olacağı günler yaşarsınız diyelim. Kısa bir hatırlatma yaptıktan sonra hemen falımıza başlayalım arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız yüklenen videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda Fincanın Sesi 11 Instagram hesabı bana aittir. Özel danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa bu videonun alt kısmına, açıklamalar kısmına videonun pardon çok özür dilerim. Fincanın Sesi 11 Instagram hesabının linkini bırakacağım. O linki tıklayarak bana mesaj atabilirsiniz. Yurt dışından da aynı şekilde linki tıklayarak mesaj atabilirsiniz. Hiçbir şekilde sorun olmaz. Ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi bütün hatırlatmalarımızı, iyi dilek ve temennilerimizi dile getirdikten sonra falımıza başlayalım. Başak Burcu Haziran ayı kahve falı videosuna başlıyoruz. Fincanı temiz kapatmışız. Fincanın dışında hiçbir şey yok. Tertemiz. Şöyle <laughs> fincanı görüntüden çıkarmayalım. Benim de yükselen burcum Başak. Aynı zamanda yükselen burcunuz olan kahve videolarını da izleyebilirsiniz arkadaşlar. O da çok etkili oluyor hayatınızda diyebilirim. Bir göz aydınlığı var. Bayağı büyük bir göz aydınlığı. Haziran başında yaşayacağınız bir mutlu gelişme olacak arkadaşlar. Şimdi sizinle alakalı bir karar mı veriliyor? Bir iş başvurusunda mı bulundunuz? Sınava mı gireceksiniz arkadaşlar? Bir şey var. Ve bu kademeli olan bir şey olacak ve topluluk, böyle birkaç kişinin sanki karar vermesi gereken bir şey. Karar mercilerinin olduğu bir şey. Yani önce bir hani mülakat, ondan sonra tekrardan bir yüz yüze görüşme, sonra da net bir karar olunur ya. Öyle bir şey sanki, öyle bir şey mi var? İş görüşmesi mi var? Sizin hakkınızda bekliyorsunuz da bir karar verilecek ama bu biraz kademeli.
Aşamalı olacak yani. Ve bununla alakalı da haber gelecek arkadaşlar. Olumlu gibi geldi bana. Biraz böyle üzüntülü mü, sıkıntılı bir durum mu yapıyorsunuz? Sıkılıyor musunuz? Sıkıntılı bir dönemden mi geçiyorsunuz? Bayağı bir sıkıntılısınız haberin beklerken diyeyim. Bir ağaç çıkmış, iki arada bir derede kalmış, iki şeyin arasında kalmış ya da hani iki ayrı mevzu vardır. Onlarla uğraşırken bir türlü o istediğiniz gerçek niyeti, yürekten istediğiniz şeyi yapamazsınız ya. Hayalinizi gerçekleştiremezsiniz ya daha doğrusu. Hani şunu da yapayım, bunu da yapayım, sonra onu yaparım. Hadi bunu da yapayım, şunu da yapayım, sonrasında yaparım dersiniz ya. Öyle bir şey var. Böyle hep ertelediğiniz, yapmak için bir türlü fırsat bulamadığınız bir hayaliniz var. Onu gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Bir gerçekleşme, hayalinizin gerçekleşme durumu söz konusu. Biraz onun sıkıntısı da basmış olabilir. Hani çok istiyorsunuz ama yapamıyorsunuz. Yer altından ilerleyen köstebek olur ya, yer altında yaşar. Yer altından böyle gizliden gizliye ilerleyen bir şey var. Gizliden gizliye. Her şekilde dikkat edin derim ben size. Bir gizlilik durumu var. Bir şeyler gizleniyor, bir şeylerin üstü örtülüyor olabilir. Küçük küçük aylar, çok pardon, küçük küçük hilal şeklinde aylar çıkmış. Bunlar da çok ufak istediğiniz niyetleriniz, birkaç tane böyle ufak ufak istediğiniz şeyler gerçek olacak diyebilirim. Biri size birkaç tane haber yollayacak arkadaşlar. Ama hepsi göz aydınlığı, sevinç haberleri var. Yani sevineceğiniz, mutlu olacağınız haberler. Bayağı bir seviniyorsunuz ama arka arkaya bir sürü haber, böyle bir sürü kuşu kucağında tutuyor. Öyle diyebilirim. Deniz atının kafası çıkmış. Biri tutuyor bunu. Deniz atı sözüne güvenilmeyen bir hilekarlıktır, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Deniz kızı sözüne güvenilmeyen biridir. Deniz atı da bir hilekarlık olarak yorumlanır. Birinin size hilekarlık yapması ya da yalan söylemesi söz konusu olabilir. Dikkat edin arkadaşlar her şekilde. Dolandırıcılık olayına da dikkat edebilirsiniz ama önü açık ve aydınlık olduğu için o kişi size karşı bir zarar verme durumu içerisine giremeyecek diyebilirim net bir şekilde. Sonrasında bir kuş, ama bu kuşun kafası at gibi ya. Beklediğiniz bir haber olabilir. Çok istediğiniz, umutla beklediğiniz bir haber var. Yoldan gelecek ama zamanı var. Beklemeniz gerekecek yine ne yazık ki.
Y harfi işlerinizin, bazı işlerinizin yoluna gireceği anlamındadır. Bazı işleriniz ters gidiyor mu arkadaşlar? Ya da ters giden bazı işleriniz olabilir. Haziran ayında bazı ters giden durumlar içerisine girerseniz eğer o şeyleri bırakın. Hani tamamen bırakın demiyorum. Haziran ayı içerisinde bırakın. Sonraki aylarda yapmak için girişimde bulunun. Çünkü Haziran ayı içerisinde bazı konularda terslik yaşayabilirsiniz. Bunlar için bir inat etmeyin derim. Daha başka bir şey söyleniyordu da o şu anda aklıma gelmedi. İnat dedim. Direnmeyin. Bırakın. Haziran sonrasına derim. Haziran'da çünkü biraz sabretmeniz gerekiyor. Birazcık terslikler yaşayabilirsiniz. Bir kişi var. Bir bayan gibi gördüm. Çünkü etek giymiş. Bir bayan 3 vakte kadar, Haziran'ın 3'ü de olabilir. 3, 13, 23 ya veyahut da 3. haftası olabilir arkadaşlar. Geliyor ya da haber geliyor diyebilirim. Temiz çıkmış, beklediğiniz bir insan, sevdiğiniz bir yakınınız, çok iyi anlaştığınız bir arkadaşınız da olabilir. Haziran'ın son haftası bayağı rahatsınız ya, bayağı bayağı rahatsınız. Yalnızca bu aksilikler konusunda ya da ters giden biraz beklemeniz gereken durumlarda ısrarcı olmayın diyebilirim. Ona dikkat edin çünkü ters giden şeyler Haziran boyunca ters gidecek gibi gözüküyor. Kalabalık bir ortam var. Böyle hani sıra sıra oturursunuz ya, sinema mı olur, tiyatro mu olur, onun gibi hani düğün, kına gecelerinde arka arkaya sandalyeler koyarlardı eskiden sokaklarda filan. Onun gibi sokakta hani düğün olur, bir şey olur, sıra sıra sandalyeleri koyarlar ya. Öyle bir durum ama sinema gibi şimdi o öyle bir durum olmadığı için. Bir eğlenceye mi gideceksiniz? Sinema gibi bir yere mi gideceksiniz? Böyle kafalar yan yana çıkmış. Yan yana oturulmuş. Öyle bir durum var ama hani sıkıntılı ya da sizi üzecek bir durum olarak değil. Sanki gezmeye gidilen bir yer gibi. Toplu halde bir yere gitmek gibi olabilir. Çünkü yol da var. Eğlenceli bir zaman geçirebilirsiniz Haziran sonunda. Evet, bakalım tabağımızda neler çıkacak. Of, başaklar. Biraz karamsarız. Karamsarlığımızı atamıyoruz. İç sıkıntımız var ama size söyleyeyim, sıkıntının içinde hilal çıkmış. Bakın görebilir misiniz bilmiyorum ama ben burada şurada hilal sivri geliyor ve hilal. Hilal ay çıkmış. Yani sizi sıkıntıya sokan bazı laflar, hareketler, insanlar olabilir. Hilalin çıkması, yani ayın çıkması bu sıkıntılardan kurtulacağınız, artık bu sıkıntıların size zarar veremeyeceği anlamına gelir.
Aynı zamanda hilal yani ay görmek, dolunay da olsun, hilal de olsun, rüyada da görürseniz aynı derecede yani aynı yoruma gelir. Sıkıntılardan kurtulacağınız anlamına gelir. Tecrübeyle sabittir denir ya, aynen öyle, tecrübeyle sabittir arkadaşlar. Benim mesela iki tane sıkıntım vardı. Biri maddi, biri maneviydi. Hilal gördüm. Ve o sıkıntılardan kurtuldum arkadaşlar. Hilal görmedim, pardon, ayı gördüm diyeyim, hilal olarak değil mi? Ayı gökyüzünde gördüm ve o sıkıntılardan kurtuldum diyebilirim. Daha birkaç sene önceydi o da, sıkıntılı bir dönemdeydi ve o sıkıntıyı atlattım. O sıkıntıyı atlatacağınız anlamına gelir. Yani her ne sıkıntı yaşıyorsanız Haziran ayında atlatacaksınız demek. Dedikodular çok yapılıyor. Size epeyce bir dedikodu yapıyorlar. Bu konuşmalar da sizi üzüyor olabilir. Bütün sıkıntınızı bu dedikodular da yapmış olabilir arkadaşlar ama hilal çıktığı için ne konuda sorun yaşıyorsanız yaşayın, hallediyorsunuz, atıyorsunuz, kurtuluyorsunuz diyebilirim. Çok güzel çıkmış. Onun üzerine laf söylenmez zaten. Öyle söyleyeyim. Haber geliyor. İki tane haber var, arka arkaya geliyor. Birinden gelecek. Bir erkekten sanki haber geliyor arkadaşlar. İki tane arka arkaya. Ulaşıyor size yani. Bu da temiz ve güzel çıkmış. Sizi rahatlatacak bir haber olarak gördüm. Ama ayın çıkması, hilal ya da dolunay hiç fark etmez. Hem rüyada hem kahve falında çok olumlu gelişmeler, sıkıntılardan kurtulup rahatlayacağınız anlamına gelir. İçinizi ferah tutun diyebilirim falın yorumuna bakarak. Evet, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.